Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Fen bilimleri dersi, konumuz ışık kirliliği. Yaşadığımız çevrede ışık kirliliğine neleri örnek verebilirsiniz? Evet, ışık kirliliği nedir? Işık kirliliği gece çok fazla ışık olmasıdır çevrede. Ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da ışık kirliliğine neden olan şeyler diskoların ışıkları var. Sokak lambalarının aydınlatmaları çok fazla. Eğlence yerlerinin aydınlatmaları çok fazla. Işık kirliliğini azaltmak için ne gibi önlemler alınabilir? Evet, ışık kirliliğini azaltmak için bence ışıkları belli bir süreden sonra kapatmak zorunlu olmalı. Boş yere yanan çok fazla ışık var. Belediyeler bunları kontrol etmeli ve gereksiz ışıklar söndürülmeli. Kavramlarımız ışık kirliliği ve olumsuz etkileri, ışık kirliliğini önlemek için yapılması gerekenler. Evet, burada ışık kirliliğine örnek olan bir resim var. Gördüğünüz gibi her yerden ışıklar çıkıyor. Burada ışıklar var. Evlerin ışıkları var. Sokak lambalarının ışıkları var. Eğlence yerlerinin ışıkları var. Evet, burada bir görselimiz var. Üzgün bir kız var. Sanırım veterinerimiz var. Evet, okuyalım konumuzu. İpek okuldan eve dönerken evlerinin bahçesindeki çiçeklerin arasında bir ses duydu. Sesin geldiği yöne doğru gitti. Korku ve heyecanla çiçeklerin arasına baktığında gözlerine inanamadı. Çiçeklerin arasında yaralı bir leylek yatıyordu. İpek koşarak eve gitti ve durumu babasına anlattı. Babasıyla birlikte tekrar yaralı leyleğin yanına geldiler. Babası leyleği yavaşça bulunduğu yerden aldı ve daha güvenli bir yere koydu. İpek ve babası leyleği kontrol ederken kanadından yaralandığını fark ettiler. Vakit kaybetmeden veterinere götürmeye karar verdiler. Veterinere geldiklerinde durumu anlattılar. Veteriner büyük bir özenle leyleği muayene etti. Çok ciddi bir yaralanma olmadığını, sadece kanadının incindiğini ve birkaç güne kadar tekrar eski sağlığına kavuşacağını söyledi. Özellikle ilkbahar ve sonbaharda bu tür olayların çok yaşandığını söyledi. İpek bu durumun nedenini merak etti. Veteriner, ilkbahar ve sonbaharın göçmen kuşlar için göç zamanı olduğunu söyledi. İnsanların sebep olduğu ışık kirliliğinin göçmen kuşların yönlerini şaşırıp fazla uçmalarına ve sonunda da yorulup düşmelerine sebep olduğunu anlattı. İpek çok üzülmüştü.
Birkaç gün sonra İpek ve babası tekrar veterinere gittiklerinde leyleğin iyileşmiş olduğunu gördüler. Leyleği ait olduğu yere, doğaya bıraktılar. Leylek kanat çırpıp gökyüzüne doğru yükselirken çıkardığı sesle sanki İpek'e teşekkür ediyordu. İpek en kısa zamanda ışık kirliliği konusunu öğretmenine sorup bir çözüm yolu bulmalıydı. Yoksa daha fazla göçmen kuşu aynı durumu yaşayacaktı. İnsanlar daha iyi görebilmek, daha güzel bir çevrede bulunmak, daha kolay çalışmak ve kendilerini daha güvende hissetmek için geceleri çevrelerini aydınlatırlar. Ancak ne yazık ki dünyada çok kötü aydınlatma uygulamaları bulunmaktadır. Bu yanlış uygulamalar giderek artmakta ve yaygınlaşmaktadır. Bu kötü aydınlatmanın sonucunda ışık kirliliği denen bir kirlilik çeşidi ortaya çıkmıştır. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına ışık kirliliği denir. Çevrede bırakılan çöpler nasıl toprak, hava ve su kirliliğine yol açıyorsa, ışığın uygunsuz bir şekilde kullanılması da ışık kirliliğine yol açmaktadır. Gereğinden fazla ve yanlış yerde ışık kullanmak etkisiz aydınlatma demektir. Etkisiz aydınlatma, ışık için gerekli olan elektrik enerjisini üretmek için harcanan enerjinin boşa gitmesi anlamına gelir. Işık üretilirken kömür, petrol, su gibi doğal kaynaklar kullanılır. Bu nedenle gereksiz kullanılan ışık doğal kaynakların da boşa harcanması demektir. Yol, cadde ve sokaklardaki aşırı aydınlatmalar, park, bahçe ve spor alanlarındaki aşırı aydınlatmalar, turistik tesislerin, alışveriş merkezlerinin aydınlatmaları gibi pek çok gereksiz ve fazla aydınlatma ışık kirliliğinin nedenlerindendir. Şehirlerde nüfusun her geçen gün artması, bilinçsizce yapılan dış aydınlatmalar, gökyüzüne yayılan ışık miktarını her geçen gün arttırmaktadır. Gökyüzünde ve yeryüzünde meydana gelen ışık kirliliği hem canlılara hem de çevremizin doğal görünümüne zarar vermektedir.